Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle mama paylaşım videosu yapacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kuşlarımıza mama yaptık. Öyle mama yapılırken videoyu çekemedim. Kusura bakmayın, içine ne koyduğumu falan gösteremedim. Çünkü hastayım. Kanalda video olsun diye böyle iki dakikalık bir şey çekeceğim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Mamamız için nane var, havuç var, ondan sonra marul var, kırmızı pancar yok, yumurta var, elma attım biraz içine, salatalık var arkadaşlar. Hazır mama var, kendi hazırladığım bir mama, hazır mama. Onun tarifini vermeyeceğim. Öyle bir mamam var arkadaşlar. Hepsini bir karıştırdım, hazırladım mamayı. Kuşlarımıza verdik. Kuşlarımız da gördüğünüz gibi yiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Maksat kanalda video olsun arkadaşlar. Zaten hastayım. Nereden bayağı hastayım hem de. Video çekecek halde bile değilim. Ama yine de böyle kısa bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Umarım hoşunuza gider arkadaşlar. Böyle göstereyim. Mama yiyorlar zaten kuşlar da harıl harıl gördüğünüz gibi. Evet. Bir de bu yeni çiftlerimizden bir çiftinin yavrusu olmuş. Onu göstermek istiyorum size. Şöyle. Annemiz yeşil arkadaşlar. Babamız şöyle bir sarı parçalı. Şöyle göstereyim. Bir tane yavruları dünyaya gelmiş. Onu da göstereyim dedim. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnanın çok hastayım. Daha detaylı bir video çekmek isterdim ama üzgünüm, kusura bakmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.